Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videomuzda daha karşınızdayım. Yarın Need for Speed Underground videosu gelecek ama yeni oyunlar da gelecek arkadaşlar. Fortnite Mobile çekmeyi düşünüyorum. Aslında Valorant Mobile de gelecek ama Valorant Mobile daha çıkmadı. Son edindiğim bilgilere göre halen daha kapalı betadaymış. Global sürümü çıkmış İngilizce versiyon olarak. Ama o da tabi Çin'de test ediliyormuş. Ondan dolayı daha kapalı betada. Eğer Valorant Mobile açık beta'ya çıkarsa, ülkemizde yayınlarlarsa kanalımızda videosu gelecektir serisi. Yani farklı farklı oyun videoları da gelecek. Sırf aynı videolardan devam etmeyeceğiz. En son Poppy Playtime Chapter 4 videosu paylaşmıştım. Onda da belli başlı şikayetim olmuştu. Kızmıştım. Oyun kasıyor diye. Çünkü oyun kasıyordu. Benim anlamadığım şekilde. Böyle internetten araştırayım dedim. Bakalım belki bir şey çözerim diye. Bir tane video buldum. O videoda telefona ince bir ayar yapmamız isteniyor. O ince ayarla beraber ben uyguladım. Telefon şahlandı birden. Ben işlemci, yani MediaTek'in işlemcisini seviyorum. Helio G99 işlemcisinin gücüyle çalışıyor şu an elimdeki Galaxy A16 arkadaşlar. Ben kötü diye biliyordum. Meğersem o özellikleri açtıktan sonra daha da hızlandı telefon. Zaten ekranın yenileme hızı 90 Hz olmasına rağmen o bile çağ atladı yani. Oyunumuz sorunsuz şekilde çalışıyor. Kasma donma yok. Yani bundan sonra bütün seriler gelecek arkadaşlar. Yani istediğiniz bir oyun varsa da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Instagram, TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum. Yani hedefimiz şu an 1100 abone. Zaten kanalımızın 3. yılına girmesine az kaldı. 3. yılda da 3. yaşa özel video kolajı hazırlayacağım. Sevilen ve komik olan videoları bir videoya sığdırıp size paylaşacağım 3. yıl olarak. Bakalım. Her şey gidişat belirleyecek. Hype atmayı unutmayın. İnşallah 1100 abone ulaşırız kanalımızın 3. yaşına girmeden diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.